Pamukçu geldi, pamukçu. <laughs> Arkadaşlar merhabalar, kusura bakmayın yine ev ortamındayız. Stüdyonuz evinizin içinde olursa, evinizde cadde üstünde olursa böyle oluyor. Bugünkü inceleyeceğimiz masa üstündeki misafirimiz monitör arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hep kasa inceliyoruz, klavye, mouse vesaire inceliyoruz ama bilgisayardaki gözümüz olan monitörleri biraz es geçtik diyebiliriz. En son monitörü ben nereden baksanız 3-4 sene önce inceledim sanırım. Yine en son incelediğimiz monitörü de yanlış hatırlamıyorsam yine İnce Hesap bize yollamıştı. Bu monitörü de yine incelemem için İnce Hesap bana yolladı. Bundan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Asus'un TUF serisi VG279Q1R isimli modeli arkadaşlar. Asus'un ROG ve TUF serileri bildiğiniz gibi zaten oyunculara hitap eden seriler. Bugün de masamızın üzerinde bir oyuncu monitörü bulunuyor ve 27 inç çok güzel bir monitör. Bir sürü görüntü teknolojisini içerisinde barındırıyor. Bunlardan bahsedeceğim. Fakat teknik detaylarından önce şöyle bir kutusuyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Kutusunun üzerinde hemen benim bulunduğum kısımda ne yazıyor? 144 Hz refresh rate, yani 144 Hz'lik yenileme hızı bulunuyor. 1 milisaniyelik MPRT değerinde tepki süresi bulunuyor ve altında Trace Free yazıyor. Trace Free ne? Gecikmeleri önleyen, özellikle oyunlarda gecikmeleri önleyen bir görüntü teknolojisi. Extreme Low Motion Blur yazıyor. Yani oyunlarınızdaki bulanıklılığı en aza düşüren bir teknoloji. Shadow Boost diyor arkadaşlar. Oynadığınız oyunlarda ya da izlediğiniz filmlerde koyu alanlarda kalan görüntüleri biraz daha böyle net bir şekilde gösteren bir teknoloji. Ve arkadaşlar cihazda Adaptive Sync özelliği var. FreeSync Premium özelliği var. Özellikle AMD kart kullananlara kesinlikle tavsiye ettiğim bir monitör. Tabii ki Nvidia kullanan arkadaşlar almasın mı? Adaptive Sync olduğu için hem FreeSync destekliyor hem G-Sync'i aynı zamanda destekleyebilen bir monitör. Ve buradaki detaylardan bir tanesi de 3 yıl boyunca garantili arkadaşlar. Lafı fazla uzatmayalım. Dediğim gibi teknik detaylara değineceğiz ama ondan öncesinde bir kutusunu açalım. Bakalım bize neler vaat ediyor. Bir önce onlara bakalım. Evet, kocaman bir kutusu var. Kadraja sığmıyoruz birlikte. Şöyle bir hemen bıçağımız vasıtasıyla açalım. Bu arada kutu kahverengi geri dönüş... O ne lan? Elektrik gitti geldi. Bu arada kutu kahverengi geri dönüştürülebilir malzemeden yapılmış. Bu gayet güzel. Özellikle Asus'un ROG Strix modellerindeki kutular böyle bayağı bir renkli falan oluyor. Biz çok dikkat etmiyoruz bu konuya ama Avrupa'da arkadaşlar bu kahverengi kutular doğa sağlığı bakımından gayet rağbet görüyor. Birçok üretici firma bu kahverengi kutulara geçti. Biraz da yanlış hatırlamıyorsam maliyeti düşük arkadaşlar bu kutuların. Evet, kutumuzu indirelim. Şimdi ne çıkıyor öncelikle arkadaşlar? Görüntü kablosu olarak bir adet DisplayPort çıkıyor. Şöyle kenara koyalım. Kullanım kılavuzu, garanti belgesi, enerji verimlilik kartı. Bunları tabii ki şöyle bir kenara koyalım. Siz dikkat edin arkadaşlar. Evet, bacak çıktı, disk. Yakaladım.
Bak monitör Asus TUF ama bacağında Asus ROG esintileri geziyor. Hatta şöyle arkasını çevireyim. Bak kırmızı detaylar da var arkadaşlar. Asus ROG'u andıran bir bacak kullanmışlar. Gayet güzel. TUF parası veriyorum, ROG alıyorum falan dermişim. Bak içerisinden bir tane adaptör çıktı. Benim normalde kendi kullandığım monitör de 27 inç ama adaptörünün büyüklüğü böyle. Böyle. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Enerji tasarrufu sağlayan, düşük wattlarda çalışabilen bir monitörle karşı karşıyayız. Gayet güzel küçük bir adaptörünün olması. Adaptörünü fişe bağlayabileceğimiz bir kablo çıktı içerisinden. Bunu da köşeye koyalım. Şöyle bir hemen kutumuzu kaldıralım. Eski çalıştığım yerde çok monitör açardım arkadaşlar. O yüzden biraz tecrübeliyim. Şöyle bir kenara koyayım bir saniye kırmadan. Şunu da at kenara. Evet, monitörümüzü kutudan çıkarttık. Gördüğünüz gibi kocaman arkadaşlar. 27 inç olması. İlk dikkatimi çeken şey ne oldu arkadaşlar? Asus TUF Gaming ve ilk dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi ince. Çok ince arkadaşlar. Ben şu anda yine Asus'un ROG Swift modelini kullanıyorum. Yine 27 inç 2K'lık bir modelini kullanıyorum. Biraz kalın. Ama bu gördüğünüz gibi incecik bak. Şimdi öncelikle biz bunu kırmadan bir ayak kısmını monte edelim. Şimdi şöyle göstereyim. Alt kısmında bir tane vida var. Vidanın hemen üst kısmında bir tane şöyle tutamaç var arkadaşlar. Herhangi bir tornavidaya ihtiyacım yok. Bunu geldiğinde kutusundan çıkarttığımda direkt böyle şuradaki vidayı sıkalım. Ve alt kısmında kaymaması için arkadaşlar plastik detaylar var. Bunu şöyle bir sıkalım. Vida kapağını kapatalım. Çevirelim ve monitörümüz gördüğünüz gibi kullanıma hazır arkadaşlar. Şimdi öncelikle monitörümüz 27 inçlik bir monitör arkadaşlar. Full HD çözünürlüğe sahip bir monitör. Maalesef ki pivot desteği bulunmuyor. Böyle arkaya doğru ve ön tarafa doğru bir miktar yatabiliyor. Alt kısımdan da plastik olmasına rağmen bakın böyle kolay bir şekilde gördüğünüz gibi döndürebiliyorsunuz. Yani şöyle tek parmağımla göstereyim. Gördüğünüz gibi çevirebiliyorsunuz. Masa üzerinde gayet güzel bir şekilde kayıyor. Sağa sola dönmek için gövdede bir şey yapmamışlar ama böyle tek parmağınızla istediğiniz yöne doğru çevirebiliyorsunuz. Kimi için artı olabilir, kimi için eksi olabilir. Şimdi kutu açılışını bir kenara bırakalım. Bunu kasamıza bağlayalım ve detaylarından o şekilde bahsedelim. Evet arkadaşlar, monitörümüzü gördüğünüz gibi kutusundan çıkarttık ve kasamıza bağladık. Şimdi öncelikle arka tarafında tek bir tane joystick koymuşlar. O joystick yardımıyla açıyoruz, kapatıyoruz. Menülerinde gezebiliyoruz. Şuradaki detaylarından zaten kutu üzerinde bahsetmiştim. 144 Hz 1 ms MPRT, Extreme Low Motion Blur diyor, FreeSync Premium diyor, Shadow Boost'tan bahsetmiş. Game Plus özelliği varmış, Game Visual özelliği varmış. Şimdi öncelikle monitörü şöyle bir açtığım zaman Asus logosu, HDMI logosu ve FreeSync Premium olduğundan bahsediyor. Evet ve gördüğünüz gibi monitörümüz geldi. Biz hemen şuradaki köşesindeki bandı bir kaldıralım tam görebilmeniz açısından. Şöyle kenara atalım. Şimdi öncelikle monitörümüz 27 inç bir monitör, 1920 1080 çözünürlüğe sahip, 16'ya 9 en boy oranına sahip. Monitörümüz IPS bir monitör. IPS monitörlerde genelde şu üst kısmında bir mat bir kaplama oluyor arkadaşlar. Bu kaplama sayesinde de 178 dereceye kadar bir izleme açısı sunuyor size. Yani kenarlardan baktığınızda da ana temadaki renkler herhangi bir şekilde değişmiyor. Bu ne işinize yarar? Oyunlarda pek bir işinize yaramaz arkadaşlar. Karşısına geçip bu şekilde oyun oynadığınız için sizin için pek bir avantajı olmayabilir. Ama film izleyeceksinizdir.
Masanızın üstüne koyarsınız, gidersiniz karşı kanepeden film izleyecek olursunuz. Kanepeniz böyle çapraz bir açıda falan olabilir. O zaman izlerken arkadaşlar renk bozmaması bakımından gayet güzel bir monitör tipi IPS. Monitör sRGB renk alanıyla geliyor ki renkler zaten sizin de ekranda gördüğünüz gibi gayet canlı. Daha doğrusu şöyle daha güzel görmeniz açısından internet üzerinden daha böyle canlı canlı renkler görebileceğiniz bir şey açayım. Evet, bu video sanırım hem netlik konusunda hem siyah gösterim başarımı konusunda size referans olacaktır. Yeşilin tonu şu anda benim gözüme gerçekten çok güzel görünüyor. Videoyu da 8 bit olarak çekiyorum ki monitörümüzün paneli de zaten 8 bit. Monitörün 250 kandela parlaklığı var. Bu şu andaki tam parlaklığı değil arkadaşlar. Birazdan menüleri gösterirken daha detaylı bir şekilde göstereceğim. 16.7 milyon renge sahip ve gerçekten renkleri çok doygun, çok kaliteli olarak verdiğini söyleyebilirim. Hemen şöyle menü kısmına bir gireceğim arkadaşlar. Menü kısmına girip iki kere bastığınız zaman normal menüye geliyor. İlk menüde oyun kısmı geliyor. Oyun kısmında Trace Free yazıyor. Trace Free 60 olarak geliyor arkadaşlar. Standart. Zaten internet üzerinden baktığınız zaman da Trace Free'yi en ideal 60'ta kullanırsanız gayet güzel görüntüler alacağını söyleniyor. Ama bunu video üzerinde göremezsiniz. Daha hareketli sahnelerde, oyunda, Valorant'ta falan daha çok işinize yarayacaktır. Game Visual modu diyor. Şu anda yarış modu olarak gelmiş. Bunun böyle manzara moduna çektiğim zaman bakın biraz daha canlı renkler hakim oldu. Yarış modunda bir tık daha böyle ışık seviyesi düştü. Renkler biraz daha matlaştı diyebilirim. Sinema modunda da renkler böyle bir tık daha düştü diyebilirim ama renklerin doygunluğu biraz daha arttı diyebilirim. RTS RPG modu diyor arkadaşlar. Bu da RPG oyunlarda böyle bir tık daha renkleri koyulaştırarak göz yorulmasını biraz daha azaltabilecek bir şey. FPS arkadaşlar benim en sevdiğim, tabii ki Valorant oynadığım için FPS modunda da gayet renkler doğal. sRGB modu var arkadaşlar. sRGB modunda renkleri biraz daha doğallaştırıyor. Işığı bir tık daha böyle kısıyor. Bu nerede işinize yarar? Bu benim gibi işte tasarımla, video edit, montajda falan uğraşıyorsanız sRGB modunda kullanabilirsiniz. Ki zaten Asus TUF serisi bu seriyi üretirken şunu düşünmüş. Hem ince bir cihaz yapalım, hem tasarımcılar kullansın, hem oyuncular kullansın. Yani isterseniz oyuncuysanız da bu monitörü tercih edebilirsiniz. Tasarımcıysanız da bu monitörü tercih edebilirsiniz. Benim gibi ikisini de yapıyorsanız ikisi tek paketli olarak Asus size burada sunmuş. Bir sonraki modda da arkadaşlar MOBA modu var. MOBA moduna getirdiğiniz zaman bakın her yer gri ve kırmızı ve yeşiller. Gördüğünüz gibi kırmızı ve yeşiller. Şu anda sadece kırmızı tonunu görüyorsunuz. MOBA modunda da arkadaşlar kırmızı ve yeşilleri daha fazla detaylı görüyorsunuz. Bakın kırmızılar ve yeşiller görünüyor. Diğer alanlar griye çalıyor. MOBA oyunları oynayanlar için de bu moda alıp kullanabilirsiniz. Game Plus modu var. Hedef artısı diyor. Yani arkadaşlar bizim bildiğimiz aim. Misal aim'inizi kapatıp monitör üzerinde bir aim kullanmak isterseniz gördüğünüz gibi buraya ekstra bir aim çıkıyor. Siz bunu istediğiniz gibi 4-5 farklı seçeneği var. Bu 4-5 farklı seçenek içerisinden Seçip kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Game Plus menüsünde zamanlayıcı var. Hani kaç dakika oyun oynadım? 30 dakika, 40 dakika, 50 dakika şeklinde sayaç var. Sayacını da kullanabiliyorsunuz. FPS sayacı var. FPS sayacı iki çeşit arkadaşlar. Gerçek zamanlı kare hızı diyor. Bakın şu anda 60 Hz'miş. Biz bunu hemen şöyle bir görüntü ayarlarına girelim. Gelişmiş görüntü ayarlarından arkadaşlar şu anda monitörümüzü 144 Hz'e çekelim. Değişiklikleri koru diyelim. Ve gördüğünüz gibi FPS sayacında direkt 144 Hz olarak yenileme hızını bize gösteriyor. Aynı zamanda FPS sayacında dinamik kare grafiği diyor arkadaşlar. Bunu da açtığınızda hem anlık kare grafiğini görebiliyorsunuz. Şu anda 144 Hz'de sabit gidiyor çünkü monitörümde herhangi bir şey yok. 144 olarak da rakamla belirtiyor. Bunu da oyun oynarken kullanabilirsiniz. Burada Adaptive Sync özelliği açık. FreeSync Premium olarak işlem yapıyor. Çünkü benim şu andaki kullandığım kartım Radeon'un 6600 serisi. Onda FreeSync desteklediği için FreeSync Premium olarak gösteriyor. Ama siz bir Nvidia kart bağladığınız zaman G-Sync olarak da görebilirsiniz. Shadow Boost diyor arkadaşlar. Bunun benim size gösterebilmem için siyah karanlık temalı bir videoya ihtiyacım var. Şu anda Shadow Boost düzey 0'da arkadaşlar. Bunu şöyle bir düzey 1 yapalım. Bakın ekran bir tık aydınlandı. 2 yapalım. 3 yapalım. Bakın karanlık alandaki detayları 3'te daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ekranı sizin için aydınlatıyor. Şu anda 0'da. Şu anda açtım. Bakın şuradaki hat detaylarına bakın. Kapatıyorum. Biraz daha kararıyor ekran. Şöyle yaptığım zaman bir tık daha aydınlanıyor. Ekranı sizin için aydınlatabilen bir teknoloji. Bir sonraki menüde parlaklık, kontrast değeri var. Şu anda 65 parlaklıktaymış. Bunu biraz daha kısıyorum. Şöyle en kısa getirdim. Bir tık karanlık oldu arkadaşlar. Şöyle en aydınlığa getirelim. Kamerada belki yansıma yapabilir. Evet, şu anda en aydınlığa getirdim. Ama ideal olan ortalama %60'larda kullanmak. 60'larda kullanalım. Kontrastı değiştirebiliyorsunuz. Vivid panel diyor arkadaşlar. Vivid paneli şöyle açtığınız zaman keskinlik çok artıyor. Bu ne işimize yarıyor? Eski tip oyunlar oynadığınızda düşük çözünürlüklü Vivid paneli aktif hale getirebilirsiniz. Görünüş kontrolü 16'ya 9, 4'e 3 seçenekleri var ve mavi ışık filtresi arkadaşlar. Bir bahsettiğim teknoloji de Flicker Free ve mavi ışık filtresi. Bunu açtığınız zaman arkadaşlar bakın ekran böyle sizin oradan belki sapsarı görünüyor olabilir. Hafiften böyle sarardı. Bunun düzeyini istediğiniz gibi kapatabiliyorsunuz. Monitörden çıkan gözünüze zarar verebilecek mavi ışıkları kendisi filtreliyor. Aynı zamanda Flicker Free sayesinde ki bu iki teknoloji de zaten TÜV sertifikalı. Bunları açtığınız zaman gözünüz oyun oynarken gece karanlıkta özellikle yorulmuyor arkadaşlar. Buradan renk sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Soğuk renkler, sıcak renkler, siz nasıl seviyorsanız arkadaşlar. Ben kullanıcı modunda kullanacağım. Giriş seçiminde HDMI 1, HDMI 2 ve DisplayPort seçenekleri bulunuyor. Bu arada cihazdaki display versiyonu 1.2, HDMI versiyonları 1.4 daha yüksek olabilirdi. Ama Asus bu monitörde yeterli görmüş. Favori seçeneği koymuş. İsterseniz kısa yol atayabiliyorsunuz. İsterseniz de özel ayar yapıp kaydedip daha sonra o özel ayarlarda direkt kendi yaptığınız ayarları kullanabiliyorsunuz. Dil seçenekleri var. Dil seçeneklerinde Türkçe olması gayet güzel. Birçok monitörde Türkçe koymuyorlar arkadaşlar. Ama Asus burada Türk kullanıcılar da düşünüyor. Ses modu var arkadaşlar. Ses modu şöyle %100 yapalım bunu ve şöyle YouTube üzerinden bir no copyright müzik açalım.
I thought that you knew that we had something special till you end up all this way. Just tell me why you left me bleeding. Yeah, broken hearts everywhere, I deserve this feeling. I thought that you loved me, I thought that you need me till you end up all this way.
Cihazın üzerinde iki tane hoparlör var. İki hoparlör de 2 wattlık, yani toplamda 4 wattlık bir ses şiddeti bize sunuyor. Bu 4 watt da evde size parti yaptırmaz ama film falan izlerken herhangi harici bir hoparlör bağlamadan direkt üzerinden kullanabilirsiniz. Basları biraz zayıf kalmış hoparlörlerin ama genel anlamda odayı ses bakımından doyurabiliyor mu? Evet, doyurabiliyor. Bu bakımdan üzerinde hoparlör olması da ekstra bir avantaj. Cihazın üzerinde bir Eco mod var arkadaşlar. Eco modu açtığımız zaman ışık seviyesi bayağı bir kısılıyor gördüğünüz gibi. Şöyle geri tekrar bir açalım. Güç göstergesi dediği sanırım şuradaki ışık arkadaşlar. Bunu bir kapalı konuma getirelim. Evet, bahsettiğim gibi şu köşedeki ışıkmış arkadaşlar. Bunu açık yapalım. Burada cihazın açık olduğunu göstersin. Güç tuş kilidi var. Yanlışlıkla kapatmayın diye ekstradan tuşları kilitleyebileceğiniz bir bölüm var. OSD ayarları var arkadaşlar. OSD zaman ayarı, işte saydamlık falan, bunu zaten biliyorsunuz. Burada bilgi ve tümünü sıfırla kısmı var. Menü seçenekleri bu şekildeydi. Menüyü arkadaki dediğim gibi küçük kontrolcü vasıtasıyla kontrol edebiliyorsunuz. Cihazın arkasındaki çıkışlara baktığımız zaman iki tane HDMI 1.4, bir tane de DisplayPort bulunuyor. DisplayPort'un versiyonu da 1.2 olarak geliyor. Aynı zamanda bir tane de kulaklık çıkışı var. Bu kulaklık çıkışı vasıtasıyla direkt 3.5 mm jacklı kulaklıklarınızı direkt monitörünüze takıp kullanabilirsiniz. Cihazda aynı zamanda HDCP özelliği var. Nedir bu HDCP özelliği? Netflix'te ve buna benzer platformlarda bildiğiniz gibi içerik koruması var. Bazı monitörlerde içerik koruması olan platformları maalesef ki izleyemiyorsunuz. Bu monitördeki HDCP desteği sayesinde PlayStation, Xbox gibi ya da Netflix gibi içerik korumalı platformları direkt bu cihazda izleyebiliyorsunuz. Cihazın renk tonu gösterme bakımından başarısını ben çok beğendim. Özellikle siyah tonlarını çok güzel gösteriyor. Cihazın standıyla birlikte 3.9 kilogram bir ağırlığı var. Standı çıkarttığınız zaman duvara monte etmek istediğinizde 3.5 kilogram civarında bir ağırlığı var. İnce olmasından mütevellit aynı zamanda hafif bir monitörde. Monitörün standını sökerseniz arkadaki 4 tane delik sayesinde cihaza duvar askı aparatı takıp cihazı duvara da monte edebilirsiniz. Cihazın temel özellikleri bu şekildeydi. Şimdi isterseniz bir oyun testi yapalım. Bakalım oyunda bize neler sunabilecek. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzda Valorant'ta pratik alanına girdim. Şurada ekranda bakın kırmızı bir gördüğünüz gibi nişangahım var. Şurada FPS'im yazıyor. 400 küsür FPS alıyorum. Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapacağım. Nişangah kısmından buradan nişangahı arkadaşlar kapalı konuma getireceğim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi nişangahım yok. Şimdi menü kısmına giriyorum arkadaşlar. Burada Game Plus özelliğinde hedef artısı diye bir şey var. Nokta nişangah, yuvarlak nişangahlar ve artı şeklinde nişangahlar var. Şöyle açayım. Bakın şu anda bir nişangahım oldu. Şöyle bir silaha geçelim.
Şöyle nişangahı bir değerlendirelim. Bakalım tam istediğimiz yere gidiyor mu? Evet, bakın şu anda tam ortasında tan tan tan. Hatta şöyle bir deneyelim. Evet, ortaladığımız zaman gayet güzel bir şekilde nişangah gidiyor ama ben bu nişangah türevini kullanmıyorum. Genelde nokta nişangah kullanıyorum. Böyle biraz daha iyi geliyor. Bakın evet, çok güzel oldu. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. FPS sayacını dinamik hale getirelim. Şu anda monitörüm 144 Hz'i çok rahat bir şekilde alıyor. Buradan nişangahımı geri açtım. Şu anda benim aldığım FPS 200'ün üzerinde ama monitörüm bana 144 verdiği için gördüğünüz gibi herhangi bir dalgalanma olmuyor ve 144 bir şekilde oynuyorum. Şimdi bir oyuna girelim.
Reyno indi.
Çok iyi, iki kişi indirdik. Hadi be.
Yürü git.
Çok iyi. Bak şurada.
Hadi eyvallah.
Hadi be. Evet bak monitörün renkleri falan bence gayet güzel. Kamerada size nasıl görünüyor bilmiyorum ama ben gayet şık bir şekilde görüyorum. Biraz da bununla oynayalım. Oh be. Çok iyi. 3 oldu. Ping var ya. Ping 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 olmasa.
Pardon. Öldün şef. Bitti gitti.
Duvardan öldürdüm lan. Oo, onu da vurdum. Helal olsun. Gayet güzel arkadaşlar. Gayet akıcı bir oyun deneyimi sağladığını söyleyebilirim. İsterseniz şöyle siyahları daha fazla gösteren bir oyunla deneyelim. Evet arkadaşlar, az önce Valorant oynamıştık. Valorant bildiğiniz gibi hareketli sahnelerde God of War'a göre bir tık daha hızlı bir oyun. Onun için arkadaşlar biraz daha böyle siyahları dip gösterebilecek, gri tonlarını biraz daha böyle detaylı bir şekilde gösterebilecek olan oyun God of War olarak değerlendirdim ve God of War'da şöyle oynayacağım. Şu anda hoparlör açık zaten, duyuyorsunuz. 2x2 watt'tan toplamda 4 watt'lık bir ses var arkadaşlar. Bu hoparlör gücü dediğim gibi hani böyle ne güldürüyor ne öldürüyor. İdare etme bakımından gayet güzel, zaten sesler de geliyordur. Şöyle biraz karanlık alanlara doğru. Bakın siyahın tonları falan gerçekten çok güzel. Şimdi şurada bir durmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan Menü kısmına gelelim. OD Triface'i %100 yapalım arkadaşlar. Game Visual manzara modunda bunu bakın değiştiriyorum şu anda. Yarış modu, sinema modu. Aa bak sinema modu mükemmelmiş. RPG Gaming modu, FPS modu, sRGB modu, MOBA modu. Zaten bakın Kratos'un kırmızısından da görüyorsunuz. Ama ben sinema modu çok hoşuma gitti. Sinema modunda kalsın. FPS sayacını şuradan bir dinamik kare hızı yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi ve böyle bir devam edelim arkadaşlar. Sinema modunda da ayrı bir güzel oldu ha. Bak her şey siyah. FPS sayacı bakın aktif bir şekilde çalışıyor. Anlık olarak değişiyor FPS. Şimdi 144 diyor arada. Onlara çok takılmayın arkadaşlar. Aldığımız FPS 66, 67, 70, 50 o civarlarda dolaşıyor. Şimdi buraya kadar Shadow Boost 3. levelde gelmişiz arkadaşlar. Shadow Boost'u kapatıyorum. Bakın siyah tonları biraz daha karardı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Asus'un TUF Gaming VG279Q1R isimli modelini inceledik. Monitörün performansı gerçekten beni etkiledi diyebilirim. Ve İnce Hesap'a burada teşekkür ediyoruz. Videomuza özel arkadaşlar ürünün fiyatını 4099 TL'ye indirdi ve belli bir adede kadar. Eğer ihtiyacınız varsa aşağı İnce Hesap'ın linkini bırakıyorum. Oradan girip satın alabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza like atarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki incelememizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.